Pascal.
Bro.
Dinleyici sorusu var.
Hemen bakalım abi.
Ersen diyor ki Kadir abi geçen ay müzayedede satılan Picasso'nun Jacqueline adlı tablosunu 32,5 milyon dolar keş para basıp aldığını neden 1,5 ayda gizliyorsun milletten?
Doğru mu Kadir?
Tabii ki doğru Pascal. Evet.
Sen Kadir Picasso sever misin?
Yani şöyle, ben aslında oryantalistleri seviyorum Pascal. Özellikle İtalyan oryantalistleri. Yani Zonaro, ne bileyim mesela Rus ressamlarını da seviyorum ama yani Picasso denk geldiği zaman da alıyorum. Şimdi biliyorsun günlük hayatın içinde markete girip çıkıyoruz. Alıyoruz, veriyoruz. Bozuk ve demir paralar cepte birikiyor. Ben evde bunu bir kavanozun içine attırıyorum, biriktiriyorum. Yardımcım da diyor ki ya bu bozuk para kavanozunda epey bir para birikti. Ne yapalım dedi. O ara ben yeni ev almıştım. Duvara asacak tablo eksiğim var. Tablo arıyorum. Gazetede dünya ünlü ressamların tablolarının müzayedede satılacağı haberi var. Dedim telefonla katılayım da efendim şu bozukluklardan kurtulayım. Şu bozukluklarla bir iki tane Picasso resmi alayım dedim. Bak. Efendim mesela.
Aa, bozukluklarla arayacaksın.
Evet evet. Aradım müzayedeyi, dedim ya sırada kimin tablosu var? Picasso dediler. Kaçtan açtınız yavrum dedim. Abi 12 milyon dolardan açladık dedi. Ondan sonra yaz evladım 15 milyon dedim. 15 milyon dolar este giriyorum dedim. Ya ben artırıyorum, bir başka adam var o da artırıyor. Benimle konuşan müzayedeci elemanım var. Ona dedim ki bak dedim öbür hatta artıran bir şahıs var. Kim o dedim. Abi Rockefeller ailesinden biri dedi. Ver bana dedim telefonu dedim. Verdi, aradım. Bu Rockefeller ailesinden şahsı. Eğer dedim benimle kapışmaya devam edersen bu dünyada sana ticaret yaptırmam. Çakmaklara gaz bile doldurtmam dedim.
Rockefeller ne dedi?
Çok fena gaza geldim. Yani 1000 koysan 10.000 koyacağım, kapışmak istiyorsan ben varım dedi. Ben de dedim ki bak sana bugün gaz verenler yarın hastaneye kan vermeye gelmezler. Akıllı ol dedim. Akıllı. Rocky akıllı ol dedim.
Rocky?
Yani tam bilmiyorum ama Rockefeller'ın kısaltılmış olabilir mi acaba diye düşündüm, onun için öyle dedim. Neyse efendim, yani netice 32,5 milyon euroya geldik. Rockefeller'dan ses kesildi. Ben aldım Picasso'yu. Sonradan Rockefeller aradı beni. Yok ben hattan düştüm. Yok kontörüm bitti. Ya artırdım ama ses gitmedi diye klasik ağlaşmalar. Aldım Picasso tablosunu, astım duvara.
Ben sana geldim. Picasso falan görmedim.
Ya rahmetli annem kaldırttı ya.
Ne diye?
Şimdi o tablo Picasso'nun Jacqueline adlı tablosuydu. Pascal, Jacqueline Picasso'nun son eşi biliyorsun. Ağzı bir tarafta, kolu bir tarafta. Rahmetli anacığım bunu görünce kaldırttı. Oğlum dedi, biz putperest değiliz dedi. Bu nedir tövbe tövbe dedi. Kaldırdık. Yerine hoş bir ebru astık desen yani. Ya o değil de Pascal, bak şimdi bu Picasso'nun torununun fotosunu göstereceğim sana.
Bakayım. Oo Kadir. Bu adam çok kalın para var.
Evet, evet, abinin üstünden para akıyor. Çok. Belli. Pencereden Eyfel Kulesi tabak gibi görünüyor. Duvarda Picasso'nun tablosu. Sadece şu kadrajda en az 30-40 milyon var Pascal ya.
Nasıl bu yaptın be, bu hesabı abi?
Abicim Eyfel'e bak.
Hı?
Kafadan 50 milyon euro Eyfel'e bu kadar yakın üst katlarda bir apartman dairesi en az 20 milyon avro. Ayrıca oradaki mobilyaları, şifonyerleri yani parayla alamaz. Hadi onları geç.
Evet abi. Daire en az 25 milyon euro.
Ya ben şu hayatta bende olmayan hiçbir şeye imrenmedim. Ama dedesi babası çalışıp bütün parayı emlağa gömüp emlak zengin olmuş adamlar var ya. Yani 150 daireden kira geliri falan alıyor ya. İşte o adamlara hep çok imrendim. Niye? Efendim dede almış hanları hamamları, baba almış apartmanları, torunlar, çocuklar kira zengini. Biz bu ay muhtasardaki kira geliri kalemini nasıl ödeyeceğiz diye düşünüyoruz kardeş ya.
Oo Kadir'im. Kirada evinde var.
Ya küçük bir fakirhane be. Yani öyle zor günler için.
Vay. Söylemiyorsun.
Yavrum 11 yaşından beri çalışıyorum. Almayayım mı ya? Ha? İnşaat işçiliği daha iyi yaptık ya. Bildiğin amele pazarında çömüp inşaat çavuşu bizi seçsin götürsün. Efendim dua ettik ya. Yani almayayım mı ben? Çok mu yani bu bana? Ha? Çok mu?
Canım, canım. Çok ecildin sen.
Aa, yani istemez. İstemez. Gözünü seveyim tokanma bana.
20 yaşındayken uygulayacaktım bu baba şefkatini. Şimdi değil, şimdi gerek yok. Geçti o. O geçti.
O zaman Paris dedim abi.
Tabii sen ciğercinin kedisi Parislerde büyü. Biz sokak kedisi Elazığ içmeler Eskişehir şeker erir. Yaş olmuş 50 küsür ya. Daha bir tane evimiz yok ya. Fenerbahçe'de 90+5'te gol atmış gibi o deme. Ayıp ya. Yani vallahi böyle şeyleri çok tuhaf buluyorum ya.
Tamam kardeşim kızma. Nerede?
Stockholm.
Nerede?
Stockholm.
Vay.
Bak şu efekti yapmana gıcık oluyorum Pascal, söyleyeyim.
Oğlum bari bir yemek ısmarladı.
Evi ben aldım. Yani benden para çıktı. Fakirledik kardeşim. Al bak cüzdanı. Mr. Bluff'un köpeği Puik gibi. Bir deri bir kemik. 3 gündür evde kızarmış ekmeğe yağ sürüyorum yiyorum ben aslanım, sen ne diyorsun ya?
Tabii tabii tabii. İsveç'te peynir yok mu ki?
Ha tamam. Tamam. Çenenden kurtulamayız artık ha.
Ben olsam Zürih'ten alırdım.
Zürih İsviçre'de ya abi. Burası İsveç. Ya bu Avrupa'yı bilmeyenlerle de konuşmak çok zor oluyor be Pascal. Ha?